Avrupa Haber T V'den herkese merhaba. Ben Kübra Özdeş. Bugün sizlere üç Aralık iki bin yirmi bir güncel haberlerini aktaracağım. Koronavirüste dördüncü dalganın başlaması ve yeni ortaya çıkan omikron varyantının da etkisiyle tüm Avrupa ülkeleri geniş çaplı salgın önlemleri almaya başladı. İlk kez Güney Afrika'da keşfedilen koronavirüsün omikron varyantı Almanya, İngiltere ve İtalya'nın ardından Çek Cumhuriyeti'nde de rastlandı. Almanya'nın Bavyera eyaletinde iki kişide omikron görüldü. Hollanda'da Güney Afrika'dan gelen yaklaşık altı yüz yolcudan, yolcudan altmış birinin pozitif olduğu tespit edildi. Bu kişiler arasında omikron varyantı taşıyan olup olmadığı ise henüz belli değil. Dünya Sağlık Örgütü Yunan alfabesinde bir harf olan omikron ile adlandırılan varyantı endişe verici olarak sınıflandırdı. Avrupa Bulaşıcı Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi de varyantın Avrupa Birliği içinde yayılma riskinin yüksek ile çok yüksek arasında olduğunu açıkladı. Belçika, Cuma günü omikron vakasının ilk kez tespit edildiği Avrupa ülkesi olmuştu. Aralarında Almanya'nın da olduğu çok sayıda ülke Güney Afrika'dan hava trafiğini kısıtlandırdı. Almanya'da ülke genelinde yeni önlemler alındı. Artık marketler ve eczaneler hariç mağazalarda iki G uygulaması geçerli. Şimdiye kadar sosyal hayata negatif test ibraz ederek katılabilen aşısızlar artık market ve eczane gibi günlük ihtiyaçlar dışında perakende alışverişten tamamen dışlanacak. Bu demek oluyor ki aşısız bireyler artık kıyafet dahi alamayacak. Almanya'da şimdiye kadar alınan önlemlerde yedi gün içinde yüz bin nüfus başına korona vaka sayısını gösteren insidans değeri baz alınıyordu. Son kısıtlamaların insidans değerinden bağımsız ibaresiyle getirilmesi dikkat çekti. Restoran, sinema, tiyatro gibi aktivitelere sadece aşılılar ve iyileşenler katılabilecek. Belirli durumlarda da bu kişilerin negatif test sonucu ibraz etmeleri gerekecek. İşletmeler müşterilerin aşı statüsünü kontrol etmekten kendileri sorumlu olacak. Spor, kültür etkinlikleri gibi büyük organizasyonlarda koltuk kapasitesinin azami yüzde otuzu ile yüzde ellisi kullanılabilecek. İç mekanlarda en fazla beş bin, açık alanda en fazla on bin katılımcı olabilecek. Kamusal alanda ya da özel hanelerde aşılanmamış ya da hastalığı atlatmamış kişilerin katıldığı buluşmalarda başka haneden en fazla iki kişi bulunabilecek. on dört yaşını doldurmamış çocuklar bu kuralın dışında kalacak. Sadece aşılılar ve iyileşmişlerin yer aldığı özel buluşmalarda kişi sayısında kısıtlama öngörülmedi. Ancak insidans değerinin üç yüz ellinin üstünde olduğu bölgelerde kutlama ve buluşmalarda iç mekanda elli kişi, açık alanda iki yüz kişi sınırlaması olacak. İnsidans değerinin üç yüz elliyi geçtiği bölgelerde gece kulübü ve diskotekler kapanacak, okullarda tüm sınıflara maske zorunluluğu getirilecek. Ayrıca yılbaşı gecesi ve yeni yılın ilk gününde ülke çapında toplanma yasağı getirilecek. Yerel yönetimler ve belediyeler tanınmış toplanma alanlarında havai fişek yasağı koyabilecek.
Almanya'da aşılamaları hızlandırmak için diş doktorları, eczacılar ve bakıcılar da aşı yapabilecek. Bu konuda yasal düzenleme de yapılacağı bildirildi. Toplantı sonrası açıklanan belgelerde federal hükümetin ayrıca hastane, huzurevi gibi belirli sektörlerde çalışanlara aşı zorunluluğu getirilmesi için düzenleme üzerinde çalıştığı, ayrıca Federal Meclis'in genel aşı zorunluluğunu kısa süre içinde gündeme alma planının memnuniyetle karşılandığı belirtildi. Genel aşı zorunluluğunun Şubat ayında meclis gündemine gelmesi bekleniyor. Aşısızların perakende alışveriş ve gastronomiden dışlanması ticaret dünyasında protestolara yol açtı. Geçen kışı tam kapanma nedeniyle büyük ciro kaybıyla kapatan perakendeciler bu kışta milyarlarca euroluk kayıptan endişeleniyor. Almanya Ticaret Birliği de hazırlattığı hukuki bilirkişi raporuna atıfla perakende ticaret alanında sadece aşılılar ve iyileşenlere alışveriş imkanı tanıyan düzenlemenin anayasaya aykırı olduğunu belirtti. Perakendecilikte işleyen bir hijyen konsepti olduğuna ve maske zorunluluğu bulunduğuna işaret eden Almanya Ticaret Birliği, mağazalarda enfeksiyon riskinin yüksek olduğuna dair bir veri bulunmadığını vurguladı. Pandemiyle mücadelede koordinasyonun iyileştirilmesi için de Başbakanlığa bağlı bir kriz merkezi kurulması planlanıyor. Ayrıca Başbakanlık bünyesinde bilim insanlardan oluşan ve haftada bir toplanması öngörülen bir bilim kurulu oluşturulacak. Türkiye'de ise omikron vakası henüz tespit edilmedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada farklı ülkelerde ortaya çıkan varyantlara bağlı gelişmeleri izliyor ve ülkemizin dışarıyla teması konusunda önlem alıyoruz. Gündemde olan omikron varyantına karşı en erken önlem alan ülkelerdeniz. Türkiye'de en yaygın varyant Delta varyantıdır. Omikron varyantına rastlanmamıştır dedi. BioNTech'in kurucularından Profesör Uğur Şahin, Covid on dokuz aşısının yeni omikron varyantına karşı büyük olasılıkla koruma sağladığını açıkladı. Şahin, insanların omikronun neden olduğu ciddi hastalığa karşı yeterli miktarda korumaya sahip olacağını düşünüyoruz şeklinde konuştu. Ciddi hastalıkla hastaneye yatma ya da yoğun bakım kastettiğini belirten Şahin, gerekli olup olmadığı belli olmasa da BioNTech'in aşının omikron varyantına göre güncellenen bir versiyonu üzerinde çalıştığını kaydetti. Şahin, üçüncü güçlendirici dozun omikron varyantına karşı bir koruma katmanı sağlamasının muhtemel olduğunu belirterek, özellikle endişelenmek için bir neden yok. Şu an beni endişelendiren tek şey hala aşılanmayan kişilerin olması şeklinde konuştu. Şahin, omikronun delta varyantı gibi baskın olup olmayacağı tartışmasına çekilmek istemediğini belirterek, ama bu olsa bile panik yapmaya gerektirecek bir neden değil şeklinde konuştu. Öte yandan omikron dünya genelinde yayılmaya devam ederken pek çok ülke omikrona karşı art arda kısıtlamalar yürürlüğe sokuyor.
Covid on dokuz pandemisinde dördüncü dalganın sert bir şekilde hissedildiği Hollanda'da ise pazardan itibaren her gün akşam on yedi ile sabah beş saatler arasında kısmi sokağa çıkma yasağı uygulayacak. Eczane ve süpermarketler gibi zorunlu ihtiyaca yönelik işletmeler dışında birçok sektör yirmi sekiz Kasım pazardan on sekiz Aralık Cumartesi gününe kadar üç hafta boyunca akşam on yedi ile sabah beş saatler arasında kapalı olacak. Günlük ortalama pozitif koronavirüs vakası sayısının yirmi beş bine yaklaştığı ülkede hükümet önlemleri yeniden sıkılaştırma kararı aldı. Başbakan Mark Rutte'nin yaptığı açıklamaya göre bu uygulama restoranlar, kafeler, berberler de dahil acil ihtiyaca dayalı olmayan dükkanlar, sinemalar, tiyatrolar, müzeler ve eğlence parklarını kapsayacak. Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuza karşı daha savunmasız olan ileri yaşlı ve tam aşılanmamış kişilerin yapacakları seyahatleri ertelemeleri çağrısında bulundu. Örgütten yapılan açıklamada yeni varyant sebebiyle ilgili ülkelere yönelik seyahat kısıtlaması uygulayan ülkelere, seyahat kısıtlamaları uygulayan ülkeler bu tedbirleri delillere dayalı ve risk esaslı bir yaklaşımla almalıdır tavsiyesi yapıldı. Almanya'da yoğun bakım ünitelerinde tedavi edilen korona hastalarının artması nedeniyle hastaneler ameliyatları ertelemek zorunda kalıyor. Alman Hastaneler Cemiyeti'nin açıklamasına göre Almanya'daki hastanelerin dörtte üçü olağan şekilde çalışmıyor ve planlanan ameliyatları erteliyor. Ertelenen ameliyatların başında ortopedi ameliyatları geliyor. Ekim iki bin yirmi, Şubat iki bin yirmi bir arasındaki ikinci pandemi dalgasında yüzde yirmi iki oranında daha az kalça protezi operasyonu yapıldı. Kalça protezi ameliyatı belirsiz bir tarihe ertelenen yaşlı hastaların ağrılarla yaşamak zorunda kaldığı ve bu yüzden depresyona girdikleri belirtiliyor. Kanser tedavilerinde de kısıtlamalar oldu. Sayılara göre kanser ameliyatlarında göğüs kanserinde yüzde altı, bağırsak kanserinde ise yüzde on sekiz oranında azalma kaydedildi. Almanya'da yeni hükümet göçü kolaylaştırmayı planlıyor. Almanya'da Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşacak koalisyon hükümetinin üzerinde anlaşmaya vardığı sözleşmenin temel başlıklarından biri göç. Üç parti sözleşmede Alman vatandaşlığa geçiş ve göç hukukunu radikal bir biçimde revizyondan geçirme taahhüdünde bulunuyor. yüz yetmiş sekiz sayfalık koalisyon sözleşmesinde göç ve uyum politikasında modern bir göç ülkesinde olması gerektiği gibi bir yeni başlangıç yapmak istiyoruz deniliyor. Sözleşmeye göre çifte vatandaşlık mümkün olacak ve Alman vatandaşlığına geçiş kolaylaştırılacak. Buna göre göçmenler beş yıl sonunda vatandaş olabilecek. Hatta kişinin uyum konusunda bazı kriterleri sağlaması halinde bu süre üç yıla inecek. Almanya'da yabancı anne ve babadan olma çocuklar ebeveynlerden birinin beş yıldır Almanya'da ikamet etmesi halinde doğuştan Alman vatandaşlığını elde edecek. Göç sözleşmeye göre ileriye dönük ve gerçekçi bir biçimde şekillendirilecek. Düzensiz göç azaltılacak.
Yeni koalisyon iltica sürecinin daha çabuk tamamlanması için Federal Göç ve Sığınmacılar Dairesi'nin yükünü azaltacak. Vize dağıtımı dijitalleştirilecek ve yine hızlandırılacak. Almanya'da yaşayan göçmenler için çalışma yasakları kaldırılacak. Almanya mevcut yasalar nedeniyle Avrupa'da çifte vatandaşlığın en az olduğu ülkelerden biri. Yeni koalisyon hükümetinin hayata geçirmeyi planladığı çifte vatandaşlık ve basitleştirilmiş vatandaşlık sürecinden öncelikle Türkiye kökenlilerin yararlanması bekleniyor. Almanya'da üç milyondan fazla Türkiye kökenli insan yaşıyor. Ancak mevcut yasalar yüzünden bunların sadece yüzde onundan azı hem Alman hem Türk vatandaşlığına sahip. Amerikan İlerleme Merkezi'nin bir araştırmasına göre Almanya'da yaşayan Türkiye kökenlilerin yüzde elli beşi ise sadece Türk vatandaşlığına sahip. Bu düzenlemelerden sonra iki bin yılında vatandaşlığa geçiş sürecinin basitleştirilmesi sonrasındaki gibi bir artışın yaşanabileceği ifade ediyor. Koalisyon sözleşmesinde Almanya'ya özellikle uyumlu gözüken genç sığınmacılara daha hızlı bir biçimde oturma hakkı tanınması öngörülüyor. Almanya'da kalmaları yasal olmayan ancak sınır dışı edilmeleri ertelenmiş olanlar açısından bu bir avantaj olarak görülüyor. Almanya'da kalmaları yasal olmayan ancak sınır dışı edilmeleri ertelenmiş olanlar açısından bu bir avantaj olarak görülüyor. Sözleşmeye göre bu kişilerin sınır dışı edilmeleri daha da zor hale gelecek. Öte yandan sığınmacıları ailelerini Almanya'ya getirme yolu kolaylaşıyor. Pandemi nedeniyle de aile birleşimi başvuruları bir hayli birikmiş durumda. Alman vatandaşlığı olmayan birçok kişi açısından sözleşme bu açıdan memnun edici. Ancak koalisyon sözleşmesi henüz yasal bir değişiklik anlamına gelmiyor. Ayrıca önerilerin hayata geçirilmesi için bir takvim de oluşturulmuş değil. Almanya'da enflasyon Kasım ayında bir önceki yıla göre yüzde beş virgül iki arttı. Uzmanlar enflasyonda zirvenin görüldüğü, önümüzdeki aylarda gerileme yaşanacağı görüşünde. Kasım ayında enflasyondaki artışta en büyük rolü yine enerji fiyatları oynadı. Hanelerdeki enerji tüketimi ve yakıt fiyatlarında yüzde iki yirmi iki virgül birlik artış kaydedilirken gıda fiyatlarında yüzde dört virgül beş ve ev kiralarında kapsayan hizmetlerde yüzde iki virgül sekizlik artış oldu. Avrupa Merkez Bankası yetkilisi Schnabel, Kasım ayında enflasyonda zirveye ulaşıldığını ve enflasyonun önümüzdeki yıl aşamalı olarak yeniden gerileceğini düşünüyoruz dedi. Almanya'da yeni kurulacak hükümette Dışişleri Bakanı olarak görevi devralması beklenen Yeşiller Eş Başkanı Annalena Baerbock, otoriter sistemin hakim olduğu Çin gibi ülkelere Avrupa Birliği'nin ortak yaptırım uygulamasının kaçınılmaz olduğunu söyledi. Bir gazeteye demeç veren Baerbock, uluslararası diplomasinin en önemli kuralının diyalog olduğunu vurgularken ama bu her şeyin güzel olduğunu göstermek ve gerçekleri görmezden duymazdan gelmek anlamına gelmemelidir. Benim için değerleri içeren bir dış politika her zaman diyalog ve sertlik birleşiminden oluşur dedi. Baerbock isim vermeden Başbakan Angela Merkel döneminde sürtüşmelere meydan vermemek için başta Çin olmak üzere bazı ülkelerdeki gelişmelerin görmezden gelindiğini söyledi.
Susmanın ve sessiz kalmanın sürekli olarak bir diyalog diplomasisi olamayacağını vurgulayan Yeşillerli politikacı, Xinjiang bölgesindeki köle işçiler çalıştırıldığının bilindiğine dikkati çekerek Avrupa Birliği'nin ortak bir Çin politikası uygulamasını istedi. Böyle durumlarda ithal yasağı gibi ortak yaptırımları gündeme getirdi. Belçika'nın başkenti Brüksel'deki iltica merkezinin önündeki sığınma talebinde bulunmak için bekleyen mültecilerin çadırları yerel belediye ekipleri tarafından toplandı. Binaya girmelerine izin verilmeyen mültecilerin sığınma başvurusunda bulunmak için uzun süre beklediği ve geceyi orada geçirmek için çadır kurdukları öğrenildi. Mülteciler yağmur altında beklemeyi sürdürürken yetkililer sabah saatlerinde çadırlara gelerek kişisel eşyaları topladı. Avrupa Birliği Türkiye'de Sosyal Uyum Yardımı Programı'nın iki bin yirmi üç yılı başına kadar uzatılması amacıyla ilave üç yüz yirmi beş milyon euro tahsis etti. Sosyal Uyum Yardımı kapsamındaki Türkiye'deki bir buçuk milyonu aşkın mülteciye temel ihtiyaçların giderilmesi amacıyla aylık nakit transferi yapılıyor. Avrupa Birliği'nin bugüne kadarki en büyük insani yardım programı olan Sosyal Uyum Yardımı, dünyanın en büyük nakit yardım programı olma özelliğini taşıyor. Sosyal Uyum Yardım Programı kayıt altında bulunan hassas durumdaki mültecilere bir elektronik karta yüklenmiş şekilde aylık nakit transferi sağlamakta. Bugün açıklanan fon yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir tarihli Avrupa Birliği Konseyi'nin ardından Başkan von der Leyen tarafından açıklanan ve Türkiye'deki mültecileri desteklemeye amaçlayan üç milyar euroluk paketin bir parçasını oluşturuyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, mevcut para politikası duruşumuzun birikimli etkilerini iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında gözlemleyeceğiz dedi. Yerli yatırımcılarla yapılan toplantıda konuşan Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, ekonomiye ilişkin olarak cari işlemler dengesinin Ağustos ve Eylül ayında fazla verdiğini ve yatırım iştahının yüksek seviyelerde olduğunu söyledi. Başkan Kavcıoğlu istihdam beklentilerinin geçmiş yıllara göre daha güçlü olduğuna değinirken cari işlemler verisindeki iyileşmenin belirginleşerek devam ettiğini de kaydetti. Kavcıoğlu'nun toplantıda yaptığı konuşmadan bazı satır başlıkları şöyle. Döviz piyasasında gerçekçi olmayan sağlıksız fiyat oluşumu var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yüksek volatiliteye müdahale edebilir. Faiz indirim için sınırlı alanımız kaldı. Bu alanı büyük ölçüde bitirdiğimizi düşünüyorum. Merkez Bankası'nın piyasaya müdahalesi oynaklığı gidermeye yönelik. Bir diğer satır başlığı ise kurun istikrar ve dengeye kavuşacağını düşünüyoruz. Çok güçlü bir maliye tarafımız ve bütçe dengemiz var. Fiyat artışı geçici, önemli bir kısmı enflasyona dönüşmeyecek. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan istifa etti. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde Elvan'ın görevden af talebi kabul edildi denildi. Elvan'ın yerine Nurettin Nebati atandı. Nurettin Nebati, bin dokuz yüz altmış dört Şanlıurfa doğumlu, iş insanı ve siyasetçidir. Lisans ve yüksek lisans eğitimini İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi'nde tamamladı. Kocaeli Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi alanında doktora unvanını aldı.
iki bin on bir ve iki bin on beş yılı olmak üzere iki dönem milletvekili yapmıştır. altı Eylül iki bin on sekizden bu yana Türkiye Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı olarak çalışmaktaydı. Almanya'nın Münih şehrinde Alman Demiryolları şantiyesindeki sondaj çalışmaları esnasında İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bombanın patlaması sonucu biri ağır, en az dört kişinin yaralandığı bildirildi. İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinden yetmiş altı yıl geçmiş olmasına rağmen Almanya'da patlamamış bombalara özellikle inşaat sahalarında sık sık rastlanabiliyor. Alman hükümetinden Osman Kavala açıklaması. Federal Alman hükümetinin İnsan Hakları ve İnsani Yardım Sorumlusu Bärbel Kofler İstanbul'daki mahkemenin Osman Kavala'nın tutukluluğunun devam etmesine dair kararı ile ilgili bir açıklama yaptı. Kofler'in açıklamasında şu satırlar yer aldı. İstanbul'daki mahkeme bugünkü kararı ile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin talebine uyma şansını ne yazık ki kaçırmıştır. Ki bu talep, yani Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılması iki yıldır yerine getirilmiyor. Bundan dolayı üzüntü duyuyorum dedi. Çarşı ve Gezi Parkı davalarının birleştirilmesinden sonraki ikinci duruşma İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. elli iki sanığın yargılandığı davada mahkeme heyeti bin dört yüz seksen sekiz gündür Silivri cezaevinde tutuklu bulunan iş insanı Osman Kavala'nın tutukluluk halinin devamına oy çokluğuyla karar verdi. Mahkeme heyetinin Kavala kararı ile birlikte Türkiye, Avrupa Konseyi'nin yaptırımlarına maruz kalma tehlikesiyle karşı karşıya. Zira Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi on altı on yedi Eylül'de yaptığı toplantıda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına karşın iş insanı Osman Kavala'nın serbest bırakılmadığını hatırlatıp bir sonraki toplantıya kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının uygulanmaması durumunda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kırk altıncı maddesinin dördüncü fıkrası gereği Türkiye hakkında yasal süreç başlatılacağını duyurmuştu. Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dört ay kala son zamanlarda Fransız basınında sıkça gündeme gelen aşırı sağcı köşe yazarı Eric Zemmour bugün resmen adaylığını açıkladı. Daha önce ırkçı söylemleri ve Müslümanlara yönelik nefret suçlarından mahkum olan Eric Zemmour bugün göçmen karşıtı söylemlerle dolu bir videoda Fransa'nın düşüşüne son verme iddiasıyla Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olduğunu duyurdu. Cumhurbaşkanı Macron'a karşı yarışacağını belirten Zemmour, kızlarımızın başörtüsü takmak zorunda kalmaması için, oğullarımızın da boyun eğmemesi için gelecek seçimlere adayım diye konuştu. Yıllardır kadın haklarına karşı çıkışları ile bilinen Zemmour, en çok Fransa'da yaşayan Müslüman azınlıklara karşı sert çıkışları ile gündeme geldi. Zemmour birçok televizyon programında İslam dininin Fransa ile bağdaşmadığını ifade etmişti. Ayrıca Müslümanların kendi kültür ve dinlerini yansıtan isimler yerine Fransız kültürüne ait isimler seçmeleri gerektiğini söylemişti.
Hatırlarsanız Bulgaristan Komünist Parti yöneticileri bin dokuz yüz seksen dört yılında ülkedeki toplam nüfusun yaklaşık olarak yüzde onunu oluşturan Türklerin yirmi gün içerisinde isimlerini zor kullanarak değiştirmek için büyük bir kampanya başlatmıştı. Direnen Türkler cezaevlerine ya da toplama kamplarına sürülmekte, buralarda ağır hakaretlere ve işkencelere maruz kalmaktaydı. İnsan haklarının bu denli tanındığı bir yüzyılda kara leke olarak tarihe geçmiş olayların tekerrürünün yaşanma ihtimali ne yazık ki çok üzücü. Eric Zemmour'a tavsiyemiz, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Fransa'nın başkenti Paris'te yapılan yüz seksen üçüncü oturumunda kabul edilen otuz maddelik İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni okuması olacaktır. Son olarak Otomatik Bilgi Anlaşması'nda gerçekleşen ilginç gelişmeleri sizlere aktaracağım. Otomatik bilgi paylaşımını hangi ülkeler ile paylaşımın başlamış olduğu hususu henüz aydınlatılmış değil. Maliye Bakanlığı'na yapılan başvurularda Gelir İdaresi Başkanlığı bankalara adres gösteriyor. Bankalara başvuran müşteriler ise birbirinden farklı ilginç cevaplar alıyor. Bir bankanın müşterisine vermiş olduğu cevapta Almanya ile henüz bilgi paylaşımına başlamadığı bilgisi yer alıyor. Ancak banka bu verilerin kaynağı olarak maliye ile yapmış olduğu sözlü görüşmeleri gösteriyor. Bankalar hangi ülkeler ile paylaşım yapıldığı noktasında net bir bilgiye sahip değil. Bu durum Maliye Bakanlığı'nın kendisine bilgi edinme müracaatında bulunan vatandaşları bankalara yönlendirmesini son derece anlamsız kılıyor. Halbuki bilgi edinme kanununa göre verilecek cevabi bilgilerin etkin olması gerekiyor. Sırf cevap vermiş olmak için hazır metinleri vatandaşlara gönderilmesi hukuka aykırı bir durum teşkil ediyor. Uzmanlara göre bu konuda bilgi alamayan vatandaşlar idare mahkemesinde idare işleminin iptali konusunda dava açma hakkına sahiptir. Size aktaracağım haftalık haberler bu şekildeydi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.